Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 7 Day to Die oyununa devam edeceğiz. Bir iki gündür video gelmiyor. Öyle. Arkadaşlar artık burayı terk ediyorum. Yani burada duramayacağım artık. Çünkü epey zombi gelmeye başladı. Ve bunun önlemini alamıyorum şu anda. Önemli olan eşyaları toplayacağım. Buradan gideceğim arkadaşlar. İlk önce tabi silahlardan değil de böyle hayati önem taşıyan bazı itemları almak istiyorum. Diğerleri burada kalacak. Bilmiyorum, belki ondan sonraki günler gelirim alırım buradan bazı belli başlı itemları. Şu an 2-3 tane otomatik silah alsam benim için yeterli olur. Zaten biliyorsunuz ben daha fazla balta kullanıyorum. Silah fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Tamam, bu chest'i boşalttık. Şurada şu mermileri alalım. Mermiler önemli olabilir. En azından bizim için. Şimdi kendimizi koruyacağız biliyorsunuz. Arkadaşlar nereye gideceksin diyorsanız arkadaşlar. Yani artık burada gerçekten de yaşanılmaz bir hale geldi. Her sabah burada zombi temizleyeceğim diye ben ölüyorum. O zamandan beri tabi video çekemeyeceğiz, siz bunu göremediniz. Hani çok zorlaştı artık burada hayatta kalmak. O yüzden gideceğim arkadaşlar buradan. Nereye yerleşeceğim derseniz göle arkadaşlar. Yani bir tane video izledim. O videoda adamın teki güzel bir yeri, yani güzel bir şey yapıyor. Mantık yapıyor arkadaşlar. O mantığı ben de kullanmak istiyorum. Bakalım eğer olursa. Çünkü hani çok mantıklı bir şey olarak geldi bana. Mantıklı bir fikir. Göle zombiler suyun içinde bir şey kıramıyorlar arkadaşlar ki bu da bizim için bir artı avantajdır. Gölün altına bir tane mağara gibi bir şey yapıyor. Orada da işte geceleri orada duruyor. Sabahları bildiğin lootlamaya devam ediyor adam. Şimdi bizim için bunu yapmak için bize ne lazım arkadaşlar? Bunu yapmak için bize ilk önce tabii ki de 4 ve şey lazım. Toprak lazım arkadaşlar. Şimdi ben burada bazı itemleri toplama gereği duyuyorum. Çünkü bunlar önemli şeyler. Öyle. Şimdi son şeyleri de biraz toplayalım arkadaşlar da. Şimdi burada fazla geri dönmek istemiyorum. Aslında geri de dönebilirim. Bilmiyorum yani. Her şey şeye bağlı. Ne yapacağımıza bağlı. Belki yolda öleceğiz. Hiç belli olmaz. O yüzden arkadaşlar camdan atlayacağım. Şimdi aşağı açtığım an hayvanlar gibi sesler çıkartacaktır. İşte biliyorum çünkü yani aşağıda olduğunu biliyorum arkadaşlar. O yüzden şu an oyun sesi kapalı. O yüzden camdan atlayacağım. Bunun için birazcık yemek, birazcık su falan içelim. Şunları da almak istiyorum. Bunlar çok önemli şeyler. Bunları öyle kolay kolay da bulmadım ben. Baksana bu kadar painkiller yani önemli. Şu yemeği daha fazla olanları almayı düşünüyorum. Mısır almayacağım arkadaşlar. Çünkü gelirken geri geldiğimde falan toplayabilirim. En azından. Direkt yiyelim abi.
Konserveleri alacağım. Et bulurum arkadaşlar. Geyik öldürerek en azından 2-3 tane falan et bulabiliriz. Bunlar kolay işler. Şimdi aşağı ineceğim. Nasıl ineceğim? Bildiğin yola iniyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten de evin böyle olduğuna bakmayın. İçerisi zombi kaynıyor. Yani adım gibi eminim. Buraya su falan çekmeye çalıştım arkadaşlar. Olmadı. İşte çöküyor falan. Şimdi ne yapacağız? Göle gideceğiz. Arkadaşlar gölde nasıl şey yapacağınızı merak ediyorsanız. Bu arada niye zombi yok? What? Zombi yok abi. Değilmiş. Bu arada nasıl şey yapıyorsunuz diyorsanız arkadaşlar. Nasıl oraya base kuracağız diyorsanız. İlk önce tabii ki de bir tane kazma ihtiyacımız var. Bu kazmayı ben yapmıştım geçen bölüm biliyorsunuz. Hemen şimdi göle gideceğiz hızlı bir şekilde. Bu arada evet, bu arada bir failimiz de geldi. Neyse orada yatak yaparız. Yatak yapma şeyi bizde var Allah'a şükür. Şimdi onu bir alalım biz. Tamam mı? Göl nerede? Göl hemen arkamızda. Çok yanlış yere koştuk. Hızlı bir şekilde gideceğim ama gerçekten de zombi yok. Neden yok? Hiçbir fikrim de yok. Allah Allah. Bilmiyorum. Bir bakacağız. İnşallah. Her neyse devam edelim. Şunların içinden silah çıkıyor arkadaşlar ya da mermi. Artık bıçak alacağımı zannetmiyorum. Bu arada oyun biraz kasıyor benim. Bilmiyorum videoda olur mu kasma. Olursa da arkadaşlar kusura bakmayın çünkü bir şey yükledim, onu silemedim. Bir dahaki bölümde silerim kesinlikle ama hani ya da format attım çünkü bilgisayarın performansı gerçekten düştü. Öyle yani. Şimdi göle doğru gidiyorum. Size nasıl yapacağınızı falan da göstereceğim bu güvenli base'i. Yani çok kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama tabii ki de belli başlı bir şey gerekiyor. Bu arada arkadaşlar demir ihtiyacınız varsa kesinlikle şurada gördüğünüz köprülerden demir ihtiyacınızı alın. Tabii ben nasıl alacağım diyorsanız arkadaşlar şu şekilde alacaksınız. Bu arada enerjim bitti, biraz su içeyim. Çünkü enerji olmadan arkadaşlar hiçbir şey kıramıyorsunuz. Yani vursanız bile işlemiyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir alalım bunu isterseniz. 3 tane veriyor arkadaşlar. Şu 2 taneymiş. Dur. Şu mu 3 tane veriyor? Bu teki alıyor. Kaç tane veriyordu? Ha, bu da 2 tane veriyormuş. Ben 3 diye hatırlıyorum ama galiba yanlış hatırlıyorum. Her neyse gidelim hızlı bir şekilde. Hakikaten zombi yok. Neden yok bilmiyorum. Evet. Hakikaten de zombi yok. Bir tane köprü burada arkadaşlar. O köprüden de demir ihtiyaçlarımızı alabiliriz. Yani demir arkadaşlar oyunda çok kolay bulunuyor. Hani eğer tabii ki de pickaxe'iniz varsa. Tabii pickaxe yapmak için ne bulacaksınız? Metal bulacaksınız. Bunlar çöplerden bile bulabilirsiniz yani. O kadar kolay bir şey bulunması. Evet, göle geldik. Şimdi buraya nasıl bir base kurabilirim? Ben burada nasıl yaşayacağım? Daha doğrusu ben bunu nasıl halledebilirim? Şimdi ben Alpha 5'te oynuyorum. Adam büyük ihtimalle Alpha 2'de yaptı o güvenli base'i.
Olmazsa da artık geri döneceğiz. Başka bir yol bulacağız. Ama bence olur diye inanıyorum arkadaşlar. Başlayalım. İlk önce arkadaşlar şöyle 3'e 3'lük diye hatırlıyorum ama biz 4'lük de yapabiliriz. Yok, 3'e 3'lük doğru hatırlıyorum. 3'e 3'lük bir kare kuruyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Hemen şu 3'e 3'lük olmadı ama. Ha, şöyle yapalım. Evet, aynen. Hemen bunun üstüne çıkıyorsunuz abi. Şu ben kırayım, fazladan yaptım. Şimdi bunu adam nasıl yapıyordu? Bunu böyle kapattıktan sonra kırıyordu galiba. Heh, evet aynen. Kırıyordu arkadaşlar. Böyle bir boşluk oluşuyor. Minecraft kafasında yine aynı. Burayı kazıyor adam. Evet vallahi olacak galiba. Bu arada hemen inmeden önce aşağı arkadaşlar. Kesinlikle merdiven yapmanız lazım. Bu merdiven nasıl yapılıyor? Hemen size göstereyim. Şu tarz, bir dakika hiç uğraşmıyorum. Şurada bir tane vardı. Hemen kapı, şey. Nerede o? Hemen bakıyorum. Nerede değildir? Ha, evet. Evet. 3 tane bizim için yetmez biliyorsunuz. Biraz daha yapmamız gerekiyor. Bu arada bu oyunda stick yapmak çok kolay. Yalnız zombi gerçekten yok. Niye yok hiç anlamadım. Bir dakika hemen şunları alalım. Bir şey yapmam gerekiyor. Burada stick'e tamam. Ya burada da atılacak bir şey yok ya. Şu mermi kovanlarını şunları. Evet tamam. Oldu. Tamam devam edelim. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru kazıyorsunuz direkt. Şey yapmadan. Belli bir şey var tabii ki de bunun için. Belli bir boşluk. 5 boşluk yeter ama ben 6 boşluk yapıp kendimi bir emniyete almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi küçük bir ev yapıyorsunuz. İlk önce ilk gece başınızı sokabileceğiniz bir ev olsa yeterli. Ya daha doğrusu aşağı doğru bir maden olsa sizin için yeterli tabii. Bu arada evet böyle kömür bile bulabiliyorsunuz böyle. Mesela Minecraft tarzı abi. Yani her survival oyunda tabii ki de Minecraft tarzı olur. Çünkü Minecraft bir survival. Bence Minecraft survival oyunlarının babası gibi bir şey. Yani tabii ki de bu benim şeyim, düşüncem. Yani Minecraft çok uzun zaman oynadım Minecraft'ı. Devam edelim. Şöyle bir şey yapalım. Güzel. Şöyle bir tane kuralım. Evet tamam. Evet oldu. Bu arada şeyimiz şu lead'i alalım. Bu arada şey yok. Chest'im falan yok arkadaşlar. O yüzden burada chest falan yapacağım. Şu an envanterim çok dolu. O yüzden de arkadaşlar kusuruma bakmayın. Ama hani envanter gerçekten dolu. Yani devam edelim ben. Şunu bir atacağım. Ben şöyle bir atalım. Hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Bu merdiven duracak. Bu merdivenin hiç kimseye zararı olmaz. Şimdi biz bu base'deyiz. Zombiler suya gelip kıramayacak mı? Arkadaşlar bakın.
1, 2 ve 3. 1. Hop hop. Aman diyeyim çökmesin toprak, ölmeyelim. 2. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi yani dümdüz olmuyor. Toprağa koyduğunuz zaman dümdüz olmuyor. Oyunu böyle şekil şekil oluyor. Ama tabii ki de birbirleri birleşince düzgün oluyor arkadaşlar. Şimdi böyle şekilsiz olduğuna bakmayın. Evet. Toprağımız bitti. Tahtaya geçebiliriz. Tahtanın hani hiçbir dezavantajı falan yok. Toprakla aynıdır. Hani işte toprağım bitti falan diye üzülmeyin. Yani toprağınız yoksa da abi illa ben toprak yapacağım diyorsan bu kapı giriş dediğimiz yere sen gidip de şey yapabilirsin. Toprakla yapabilirsin. Torpak. Oğlum niye ben torpak diyorum? Bekliyorum. Terslikte bir iş var gençler. Şöyle bunu da halledelim. Evet. Güzel bir şekilde. Evet. Şu an kapıyı kapattık ve çok böyle şey durdu. Evet, gördüğünüz üzere şekil durdu. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen şöyle. Ama bunu her gün yapmanız gerekiyor. Çünkü bu gerçekten de sıkıntılı bir iş gibi durabilir arkadaşlar. Evet, böyle yaptığınız zaman da düzelttik gördüğünüz üzere. Arkadaşlar sıkıntılı iş gibi durabilir. Tamam mı? Ama hani gerçekten de önemli bir şey bu. Bu arada bu toprak kaymasını önleyemeyeceğiz galiba. Evet, her neyse. Şimdi merdiven alıyorum. Şuraları kapatıyorum abi. Evet. Güzel oldu. Biliyorsunuz spider zombiler var. Spider zombiler tırmanabiliyor. Yani bu özellikleri var. O yüzden gece oldu değil mi? Bir dakika özür dilerim. Bunu fazladan koydum galiba. Bilmiyorum. Bakalım bir dakika. Çünkü AP5 oynuyorum. AP2 ile arasında bir fark olabilir diye şey yapıyorum. Evet, kapanıyormuş. Hemen şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimalle evet, buradan böyle yukarı doğru zıplayabiliyor muyuz? Evet, tamam. O zaman bir problem yok bizim için. Evet. Kendimi buraya kapatıyorum. Arkadaşlar. Aşağı doğru inmeden önce kapıyı da kapatıyorum. Karanlık oluyor. Tabii ki de saçma sapan oldu. Galiba öldüm abi. Bir dakika. Ölmedim mi? Hani karanlık oldu. Şöyle torcu abanalım. Oğlum. Evet, güzel oldu. Aynen. Bu arada torç yolu kapatıyor. Şunu yapıp şunu almam gerekecek. Evet. Burayı şöyle aydınlatabilirsiniz arkadaşlar. Şöyleydi galiba. Buraya olmadı. Arkadaşlar tabii şunu unutmuyorsunuz. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Oha, ne oldu lan oyuna? Evet, oyun GG beyler. Evet, tamam, güzel. Şunu unutmuyorsunuz. Evin dışarısına, bakın dışarısına kesinlikle torç düşüyorsunuz arkadaşlar. Ki zombiler yavaşlasın. Biliyorsunuz zombiler ışığı görünce yavaşlıyor. Evet, bu kadar da basit oldu. Şöyle yapalım, hemen kendimizi yukarıya doğru çekelim.
Evet. Burada bir best file mi ya? File. Best file. Şu oduncuklarımızı alalım. Evet, güzel oldu. Gördüğünüz gibi bir sıkıntı çıkmadı arkadaşlar. Sadece şöyle bir şey var. Şu merdiven arada sırada kırılabilir. Hani beceriksizlikten dolayı ben kırdım. O yüzden inşallah şey olmasın. Yanlış anlaşılmasın. Her neyse, hemen mine'e devam edelim. Bu arada mine'e geçmeden önce arkadaşlar chest yapmak istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde. Çünkü biliyorsunuz bu itemlarla biraz zor bu işi yapmak. Evet, chest'imiz böyle yapılıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu yap kazmayı yap. Evet. Hemen şurayı bir kıralım. Dur lan. Oha, bir dakika bekle. Şurayı kıracağız. Da bu da torçla şey yapıyor. Şuraya alabilir miyim ben bu torçu abi? Ya tabii ki de ben de ilk kez bu şeyi yaptım. Hani kayıttan önce bir hani bir bakayım, deneyeyim oluyor mu olmuyor mu diye. Hani ben de böyle bir baktım ama bakmadım ama inşallah bir fail olmaz. Olacağını da fazla zannetmiyorum aslında. Çünkü yerin altı güvenli arkadaşlar. Yerin altında bir zombi çıkacağını zannetmiyorum. Yok ben işimi emniyete almak istiyorum diyorsanız arkadaşlar biraz daha aşağı kazarsınız. Ama 6 birim yeterlidir. 3 birim yukarıdan çıktığımız için 9 birim arkadaşlar. Zombiler belki de hiç gelemez. Biliyorsunuz çünkü böyle yerleri kazamıyorlar. Yerin altını kazamıyorlar arkadaşlar. O yüzden çok güvenli duruyor. Karbonat falan çıktı bu arada. Karbonat mı bilmiyorum. Bir dakika. Oha, patladı mı bilmiyorum ama bu ne? Bileyim patladı mı abi yoksa oyun mu öyle oldu? Bilmiyorum, her neyse. Arkadaşlar dediğim gibi oy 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 oy. Güzel oyun, güzel oyun. Seviyorum ben bu oyunu ama bakalım. Devam ettireceğiz. Evet, böyle böyle rehberler gelecek. Sizin de bu oyunda sağlıklı bir şekilde nasıl hayatta kalabileceğiniz, işte kendinizi nasıl korumaya alabileceğiniz, bunlar hepsi var. Arkadaşlar oyundaki başarıların, yani yaptığınız şeyleri ben Facebook'ta paylaşıyorum. Zaten siz oradan geliyorsunuz büyük ihtimalle. Hani orada resimlerini yorumlara atabilirsiniz. Beni mutlu eder. Hani görürüm ben denizden. Sizden esinlenirim, bir şeyler yaparım yani. Yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa da orada oraya koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben de oradan görürüm. Onları yapmaya çalışırım. Evet, ilk chest'imizi şöyle koyalım artık. Çünkü burası yeterli bir şeydir. İlk önce yemek, su gibi ihtiyaçlarımı koyacağım. Bunlar gerçekten yer kaplıyor arkadaşlar. Şu eti iyi ki almışım. Çok üzüldüm almadım diye ama almışım yani. Böyle bakımlık yapmışız.
Evet, bu mısır yemeyeceğim abi. Bu oranın hatırası. Aynen, bu oranın hatırası. Yemeyeceğim onu. Onu yemeyeceğim. Hemen bir tane daha chest yapmak istiyorum. Evet. Bir kere yaptıktan sonra otomatik kaydeder arkadaşlar ki bu bence çok mantıklı bir şey. Çünkü hani Minecraft'taki gibi değil. Hani iki aynı şeyi bir daha yapmak zorunda değilsiniz. Aslında burası chest odamız olabilir. Bilmiyorum, bir genişletelim arkadaşlar. Eğer olabilirse burası bizim chest odamız olabilir. Burada bir yani chest odası olarak kullanabiliriz. Bu arada bu taşları toplayalım. Evet, kayboldu tabii. Almazsan kaybolur. Ciğerim. Evet, saat 8'e geldi. Oyun saati tabii 8'e geldi. Arkadaşlar. Oha. Where is my book? Güzelmiş, neyse. Bunu kırıyorum. Aha, bir de su basıyorum. Ay, ne gülerim var ya. Bekle, vallahi çok gülerim ya. Vallahi bildiğim haykırım burada klavyeye kusarım abi. Şuraya hemen kırıyorum ki. Oo, toprak göçüyormuş. Ay ben benim çenemi. Göçtü mü lan? Bak göçmedi. Tamam, devam edelim böyle. Evet. Burayı böyle yaparak en azından torçlar geçmemenizi sağlamaz. Gördüğünüz gibi girişimiz böyle aydınlık olsun. Hoş olsun, güzel olsun. Şöyle şöyle yapalım. Geçiyor mu? Geçmiyor. Tabi geçmez. Yani en azından bu oyun torcu bile nesne olarak kabul etmiş ki nesneler içeri geçemiyorsunuz. Tabii bu çok mantıklı bir şey. Yani hani onları bile bir şey olarak kabul etmiş. Güzel. Base'imizi kurduk. Artık burası bizim base'imiz. Yani burada yatıp kalkacağız artık geceleri. Gündüzleri tabii ki de çılgın çılgın işler. Böyle lootlayacağız her yeri. Dışarıları belki de ben şey yapabilirim. Belli olmaz. Hani daha böyle korunaklı olmasını istiyorsam tabii ki de korunaklı yapabilirim. Hani bunları yapacağız arkadaşlar ki bu oyunda gerçekten de baş göstermek istiyorum. 7. gündeyiz. Oyunun adı 7 Days to Die biliyorsunuz. Hani işin esprisi 7 gün dayandık. Hani oyunu bitirdik ama yani devam etmek insanı ne bileyim böyle güzel oyun yani. Çünkü güzel oyun olunca da oynamamaktan geçilmiyor. Yani oynamak çok güzel. Çok aşırı bana zevk veriyor. Evet, bu arada chest'in üstüne çıktık abi. Kaldık mal gibi. Evet, çok güzel. Çok güzel abi. Şu anda kendimle gurur duyuyorum. Yani o kadar gurur duyuyorum ki hiç anlatamam. Buraya su basacak. Yok, basmadı abi. Evet, kendimle bir daha gurur duyuyorum. Basmadı. Evet, geçtim. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu.
Evet, suyu basmadı. İlginç. Bu biraz saçma oldu ama en azından bizim için yararlı oldu. Bir tane daha chest yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Chest yapalım ya. Biraz şöyle bir 4-5 tane falan yapalım diyeceğim de 4-5 tane chest nereye koyacağım? 2 tane chest bizim için yeterli şu an arkadaşlar. Evet. Güzel. Böyle hoş bir gösteriş oldu. Benim şimdi önemli olan arkadaşlar, maden için başka bir yere açabilirim. Hiçbir fikrim yok ama ilk önce bir kendimi korumak istiyorum. Hani şu zombilerden artık tırstım abi. Hani hiç istemiyorum artık şu zombileri. Kafamı yani mahvettiler. Yani gerçek anlamda mahvettiler kafamı. Evet, şöyle bir kapattık. Evet, 3 chest'imiz de 3'ü de burada. Çok güzel gidiyor. Yani bayıldım, bayıldım, bayıldım. Yalnız evin yolu bize gözüktü arkadaşlar. Çünkü oradaki yatağı alacağız. Biz yanlışlıkla hepsini torca yatırdık. Çok aptallık yaptık. Affedersiniz ama gerçekten aptallık oldu. Hemen bir tane daha chest'im var. Bunu da şöyle bir yere kuracağım. Arkadaşlar Facebook sayfası açmayı düşünüyorum. Sorunuz falan olursa oraya yazabileceğiniz. Bilmiyorum. Şimdi kanalımız daha çok çok yeni. Bu arada 1000 izlenme olmuş arkadaşlar. Bütün videolarım adına. Size teşekkür ederim arkadaşlar. Benim kanalımı takip edip videolarımı izlediğiniz için. GTA 4 indiriyorum. Bilmiyorum, GTA 4 bu arada crack arkadaşlar. Orijinal değil. Bilmiyorum arkadaşlar. Onun da serisini çekebilir miyiz diye düşünüyorum. Hani belki çekeriz ama GTA 4 hani diyorsunuz GTA 5 çıkıyor. Sen niye GTA 4? Xbox ya da PS4'üm yok. O yüzden çekemeyeceğim. Ama tabii GTA 5 bilgisayarı çıkarsa, ki bilgisayarım da kaldırırsa, ki sanmıyorum. Kaldırırsa onu da çekeriz abi. Onu da indiririz. Ya da bir yerden elde ederiz gibi geliyor. Hemen koyalım itemlerimizi. Şu benim için önemli değil. Şunları stackleyelim. Mermiler. 32 tane mermi kasmışız. Ki bu bizim için çok önemli. Evet, stone. Arkadaşlar stone'la galiba yapabiliyorduk ama hiçbir fikrim yok. Hani o yüzden bir kere deneyeceğim. Bir kere, bir kere. Evet, bir kere. Biraz saçma oldu. Bir kere gerçekten saçma oldu ama bir kere deneyeceğim. Büyük ihtimalle olmayacak ve ben yine sinir krizi geçireceğim. Abi çünkü bak bak çok sinir oluyorum yani. Bak Allah'ım yarabbim ya. Abi crafting şeyine baktım. Tamam mı? Crafting sitesine baktım abi. Oyunu şey diyor. Büyük ihtimalle cobblestone ya bu. Oha konuşamadım bugün. Dilime inme indi. Bekle.
Birine indi. Evet, çok güzel. Çok güzel. Aferin oğluma. Bak bak yine olmuyor. Çıldıracağım. Bekle. Evet. Ah, şu şeyi yapmayı çok istiyorum. Neyse. Şimdi bu chest'leri falan doldurduk. Şunu da koyayım. Abi. Buraya basalım. Plywood yapalım. Onlarla da bir tane chest yapalım. Bu son chest'imiz olsun. Böyle burası chest olacak. Chest yeri olacak diyeyim ben size. Arkadaşlar. Evet. Böyle güzel bir şey oldu. Bakayım zombiler. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar çok da sağlam bir yer. Suda vuramadıkları için zombiler hiçbir problem çekmiyoruz. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor bize. Evet. Hemen şunu bir kıralım. Bu çakıl galiba, bu ne? Yok yok şey bu. Bu arada pickaxe'im falan, baltam, pickaxe'im bunlar hep gitti. Hani süresi diyorum. Dayanıklılık şeyi gitti arkadaşlar. Bunları da değiştirmeyi planlıyorum. Her neyse. Böyle arkadaşlar. Bir dahaki bölüm ne yapacağız? Bir dahaki bölüm genişleteceğiz burayı. Şurayı böyle bir kırıp salon yapacağım. Şuraya işte mutfak gibi, hani yemek yiyecek buraya koyacağım. Bunlar bir başlangıçtı. Böyle bir itemlerimizi falan dağıtalım diye. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Rehber devam edecektir. Multiplayer oynamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle bir sıkıntım var. Size garip gelebilir. Laptop'ta oynuyorum ve kablosuz, yani kablosuz internet gidiyorum arkadaşlar. Ve kablolu yerimde bozuldu. Bu yüzden bilmiyorum TTNet'ten mi bir şey oluyor. 40 dakikada bir arkadaşlar internetim gidiyor ve bu bazen 30'a falan da düşebiliyor. 30 dakikada bir. Ve internetim gitmesinden dolayı yaptığım son şeyler kaydı olmuyor ki bu da beni çok böyle sıkıntılı bir hale getiriyor. Aynı şeyin olmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden böyle multiplayer oynayabileceğimi zannetmiyorum. Ben Hamachi ile böyle şeylerle sizlerle birlikte oynayabilir miyim diye ama bir gün şey yapacağım. Böyle yeni bir dünya açıp böyle hani bir kereliğine falan oynayacağım arkadaşlar. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler.